Mesele silahlara veda, kan dökmeye de tövbe etmekse, mesele her türlü musibetin karşısında çelikten sarsılmaz bir biz olmaksa, biz varız.
Şimdi burada Ümit Özdağ'ın bir konuşması aklıma geldi.
Ümit Bey, bir helikoptere atlayıp Kandil'e gitsem, Duran Kalkan'a ve Cemil Bayık'a sorsam, ulan siz ne istiyorsunuz anlatın bakalım. İlk duyduğumda kulaklarıma inanamadım. Şaka yaptığını düşündüm.
Ümit Özdağ dedi ki e, bir helikoptere atlasam, Kandil'e gitsem, Cemil Bayık ve Duran Kalkan'a sorsam ulan siz ne istiyorsunuz diye Meral Akşener bana demişti dedi. Bakın tekrarlıyorum lafı. Meral Akşener'in kelimelerini tekrarlıyorum. Bunu Ümit Özdağ söylüyor. Kendisi de bunları beyan etti. Bir helikoptere atlasam, Kandil'e gitsem, Cemil Bayık ve Duran Kalkan'a sorsam, ulan siz ne istiyorsunuz? Yani iki tane terörist başıyla bir helikopterle oraya gidip onların ne istediğini soracağı konusunu Ümit Özdağ söylediğini söylüyor Ümit Özdağ.
Hı hı.
Ve bunu tekrarlamaması gerektiğini söylüyor Ümit Özdağ. Yine tekrarlıyor. Biz bu konuşmalardan şunu görüyoruz. Artık H D P ile İyi Parti arasında aslında ciddi bir sorun kalmamış gibi gözüküyor.
Oysa hiçbir araya gelemeyecekleri konuşuluyordu.
Şimdi bakın, silahlara veda ederseniz sizinle oturup konuşmaya hazırım dediği kişiler kim? Silahlı elinde olan kişiler kim? H D P'lilerin elinde silah yok. Teröristlerin elinde silah var. Yani teröristlere diyor ki P K K'ya, Kandil'e, benim anladığım bu. Bırakın silahlarınızı, biz sizinle oturur ve konuşuruz diyor.
Hı hı.
Ya İYİ Partili kardeşlerim, siz böyle bir şeyin arkasından nasıl gidebilirsiniz? Allah aşkına sormak istiyorum. Yani iktidar olursak bunları yapabiliriz diye H D P'ye bir yeşil ışık yanıyor. Onunla birlikte onun arkasındaki silahlı terör örgütü olan P K K'ya bir yeşil ışık yakmak demek anlamına gelir bu. Çünkü ben eli silahlı H D P'li bilmiyorum. Eli silahlı olanlar teröristler.
Elbette.
Şimdi bu konuda ne diyecek İYİ Partililer? Sayın Meral Akşener milliyetçi olduğunu söyleyen, ülkücü kökenli olduğunu söyleyen bir tabandan gelirken çok farklı bir istikamete gitmeye doğru başladı. Bunu ben demiyorum. Kendileri söylüyorlar. Ben İYİ Partililere bunu söylediğim zaman zamanında vay efendim siz bize iftira atıyorsunuz, şunu diyorsunuz, bunu diyorsunuz diye bana demediklerini bırakmıyorlardı. E soruyorum İYİ Partililere, ey İYİ Partililer, Meral Akşener'in söylediklerini nereye koyacağız? Buyurun. Silahları bırakın, biz oturup sizinle konuşmaya hazırız diyor. Doğru mu? Diyor ki Sayın Akşener bir gazetede verdiği röportajda da Ben başkan vekiliyken, meclis başkan vekiliyken H D P'ye benden başka kimse söz vermezdi.
Hı hı.
Selahattin Demirtaş niçin siz diye sordu. İç tüzükte size bu hak verilmiş. Yaptığım lütuf değil, bu benim görevim. Siz de iç tüzüğe aykırı şekilde hareket etmezsiniz karşılığını verdim. Yani diyor ki H D P'lere en çok sözü ben verirdim diyor. Mecliste.
Ya onlarla
Bunu niye söylemek ister Meral Akşener?
bir yeşil ışık yakıyor yani bu konuşmalardan anlaşılan o.
Ben Sayın Akşener'i bir televizyon programında H D P için ne düşünüyorsunuz diye sorulduğunda H D P'yi terör örgütüyle aynı çizgide görüyorum dediği lafını hatırlıyorum. Şimdi H D P'lere en çok sözü veren benim. Onlara konuşma hakkını veren benim. Silahlarını bıraksınlar, oradaki kişilerle otururuz, konuşuruz diyen bir Meral Akşener görüyoruz.
Hı hı.
Bu nasıl bir dönüşümdür ya? Milliyetçi Hareket Partisi içerisinde böyle konuşma yapan bir kişi olmuş olsaydı, İyi Partilere sesleniyorum. M H P'den ayrılıp da İyi Parti'ye geçenlere sesleniyorum. Ne yapardı Sayın Devlet Bahçeli? Hangi cezayı verirdi? Onu nereye gönderirdi? Siz Milliyetçi Hareket Partisi'nde hiç böyle konuşma yapan birisine rastlayabiliyor musunuz? Çünkü orijinal olanlar onlar. Buradakiler maalesef sıkıntılı bir noktada. Şimdi bakıyorum ki bu konuşmayla bugünkü konuşma birbiriyle çok ciddi olarak eşleşmeye başladı. İyi Parti stratejik anlamda çok ciddi yanlış adımlar atıyor. Tabii ben artık İyi Parti'nin içerisinde şöyle bir sıkıntının da olduğunu duymaya başladım. Sayın Akşener kusura bakmasınlar ama zannediyorum kendi oğulları var, Fatih Akşener.
Hı hı. Fatih Akşener.
Fatih Akşener şu anda Sayın Akşener'in bütün stratejisini çizen, aslında yüzde doksan doksan beş oranında diyebileceğimiz miktarda onu yönlendiren kişi, kendi evladı.
Hı hı.
Şu anda genel başkan yardımcılarının parti içerisindekilerden çok daha fazla sözü geçen birisi. İyi Parti'nin içerisindeki kişiler bana şöyle söylüyorlar.
Akşener'in.
Afişleri yapılmasında, diğer bütün stratejik adımlarda kendi evladının bu noktada ciddi bir çalışması var. O yönlendiriyor. Yani
Bu tepki çeken Ekrem İmamoğlu afişinde de e, onun dahli var mı?
her babanın bir evladı... Efendim?
Onun dahli var mı bu tepki çeken Ekrem İmamoğlu, Meral Akşener?
O afişleri tamamen onun yapıldığı söyleniyor.
Hı hı.
Yani İyi Partililerden aldığım kulisi söylüyorum. Tabii ki kendisi evladıdır. Mutlaka bazı konularda fikir de verebilir annesine, bu noktada bir takım şeyler söyleyebilir ama şu anda daha çok diğer siyasetçilerin evlatlarından vesaireden çok daha ön planda olarak Sayın Akşener'i yönlendirdiği söyleniyor.
Evet.
Ve bu atılan adımlarda da onun bir payı olduğu da söylenenler arasında. Şimdi
Beş vakit namaz kılan, bizzat ben şahidim. İki defa haca giden, aslen Diyarbakır göçmeni, İyi Parti'yi iki yumruk arasına sıkıştırılmış bu ülkenin has evladı olan
bakın ben biraz sonra Ekrem İmamoğlu'nda da göstereceğim.
Övgüleri var. Hı hı.
Dini siyasete alet etmek nedir derseniz ben bunu söylerim. Allah kabul etsin, beş vakit namaz kılmak çok güzel bir şey. Ama bunu kılıyorsanız bunu Allah için kılacaksınız. Kendiniz için kılacaksınız. Cenab-ı Allah sizin günahlarınızı affetmesi, cennete girmek için. Bunu böyle siyaset malzemesi yapıp ben biliyorum benim işte genel başkanım beş vakit namaz kılıyor, iki kere hacca gitti. Ben bunları doğru bulmuyorum Duygu Hanım. Yani bunları kalkıp da toplum önünde bu şekilde söylenmenin, bu şekilde malzeme yapılmasını doğru bulmuyorum. Herkesin dini kendine.
Allah'la kendi aranızda olun.
Kimin ne kadar imanlı olup olmadığını bilemeyiz. Yani Sayın Akşener belki herkesten daha iyidir, belki daha kötüdür. Bunu Allah bilir. Şimdi siz kalkıp da bunu iki kere hacca giden beş vakit namaz kılan diye bunu niye söyleme ihtiyacı hissediyorsunuz? Bu sizin siyaseten bir şeyiniz değil ki, bu sizin dini yapmış olduğunuz bir ibadet. Siz yani Sayın Cumhurbaşkanı namaz kılıyor diye hiç duydunuz mu birisi çıkıp bizim Sayın Cumhurbaşkanı <laughs> beş vakit namaz kılıyor diye? Ya bunu göstermeye gibi bir durumunu gördünüz mü? Bunları konuşmanın ben çok ayıp olduğunu düşünüyorum. Doğru olmadığını düşünüyorum. Siyasete malzeme edilmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Şimdi aynı Pervin Buldan da sizin insanların özellikle kendi eşinin öldürülmesi noktasında dahil olduğunuzu söylüyor. Mesela Pervin Buldan gidip burada Meral Akşener'in bu söylemlerini ne der? Bunu da sormak lazım.
Yönelik bir takım çalışma yap, yaptığını biliyoruz. Bu konuda bence Meral Hanım eksikliği tamamladı. Çok olumlu bir adım olarak değerlendiriyorum.
Evet, ortak aday çıkarabiliriz diyorlar süreç için.
Şimdi süreç içinde süreç içinde ortak bir aday çıkartırız.
Hı hı.
Meral Hanım'ın da bu yaptığı hareketler çok da doğru diyor. Aziz milletimize ne dedik? Bunlar beraber hareket ediyorlar. Bunu anlamak zorundayız. Yaptıklarının hepsi bir oyun. Şimdi biraz sonra bunların hepsini toparladığımız bir yere de geleceğiz ama yani Selahattin Demirtaş'ın konuştukları, Pervin Buldan'ın konuştukları hepsini bir toparlayacağız. Ama şunu söyleyeyim. Bugün Gelecek Partisi de ortak bir aday çıkartabiliriz. Bu Meral Akşener'in yapmış oldukları da gerçekten olumlu bir davranış diye söylemeye başladılar. Hepsi H D P ağzıyla konuşmaya başladı. Bunu görün.